Sakın sorma Çat kapı uğra Yolun kalbime düştü anda dur Orada kal Sen unut zaman mekan kimin umurunda Mevzu derin konu gözlerim halilerine hapsin aşk mı dedi Günüm gecem dünüm sen oldun yar ömür geçer de bitmez bu sevdam sığım solumu göremez oldum beynim sanki durdu bu nasıl bir güzellik darma duman oldum sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana bu şehirde seni kafam güzel olsa da buna dayanamam Çok güzelsin sevgili özene bözene yaratmış Tanım tıpkı fay attı kalemi kağıdı alıp da ona şarkı yazarım Duramam iyice dağıttım kalbim beni yanıltır E üzerse üssün beni yeter ki kal Sakın sorma çat kapı uğra Yolun kalbime düştü anda dur orada kal Sen unut zaman mekan kimin umurunda Mevzu değil konu gözlerim Hareleri yine hapsettim sözlerin yakar durur beni duyamadım verileri buna aşk mı dedi Mevzu dedik konu gözlerim Hareleri yine hapsettim sözlerin yakar durur beni duyamadım verileri buna aşk mı dedi kopar giderse derim bazen Zaman geçer büyür bu aşk Kepten sebebi neydi yandım Bu aşka nasıl kandım Bir anda bir an oldum inan ki mahvoldum Sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana Kafam güzel olsa da buna dayanamam Sakın sorma Çat kapı uğra Yolun kalbime düştü anda dur Orda kal Mekan kimin umurunda Mevzu derin konu gözlerin Harilerini hapsettin Sözlerin yakar durur Beni duyamadım Birileri buna aşk mı dedi Mevzu derin konu gözlerin Harilerini hapsettin Sözlerin yakar durur Beni duyamadım Birileri buna aşk mı dedi